Herkese merhaba arkadaşlar. Yine çok sıcak bir günle karşınızdayım. Hava o kadar sıcak ki ben de dedim ki bugün ne yapayım? Tabii ki de abime şaka yapayım ama normal şakalar yapmayacağım arkadaşlar. Hepsi su ile ilgili olacak. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bir hafta boyunca şakaları yapacağım ki abim anlamasın. Gerçekten çok hazırım ve çok heyecanlıyım. Eğer siz de hazırsanız hemen başlayalım. Hemen ilk şakamıza başlayalım arkadaşlar. Açıyorum şu an. Ne yapıyor? Güneşlenirken üstüne buzlu su döküyor arkadaşlar. Gerçekten çok iyi ama bunun için abimin güneşlendiği bir anı bulmamız gerekiyor. O yüzden gideceğiz, gözlemleyeceğiz, bekleyeceğiz. Doğru zamanı yakalayacağız ve şakayı boom yapacağız arkadaşlar. Hadi gelin gidelim. Arkadaşlar malzemelerimi aldım. Abim şu an güneşleniyor. O yüzden sessiz konuşmam gerekiyor. Bir paket buzum var. Ben bu buzun hepsini kullanmayı düşünüyorum. Hepsini boşaltıyorum. Kar gibi bir şey olacak gerçekten. Hepsini boşalttım. O kadar soğuk ki şu an elimi içinde tutamıyorum. Ben çok hazırım. Hemen abimin kafasını aşağı dökmeye gidelim. Arkadaşlar şu an abim güneşleniyor. Uyumuş mu ne olmuş anlamadım. Hiç ses çıkmıyor. Hareket de etmiyor. İnş uyumamıştır. Uyusa da yani çok büyük bir şok olacak. Bu saatten sonra sessiz gitmem gerekiyor ki arkadaşlar anlamasın. Gelin hep beraber gidelim.
Ah, ah, ne yapıyorsun Yağmur ya? Ah, Yağmur ne yapıyorsun ya?
İnanmıyorum şu an arkadaşlar. Şaka ya, çok sıcaktı.
Ah, ne biçim şaka bu böyle, saçma salak şaka mı olur?
Çok sıcak.
Ah, ölüyordum lan. Ne biçim su döküyor?
Boğuluyor.
Yağmur seni var ya öldüreceğim, gel buraya.
Yeni bir gün ve yeni bir şakayla karşınızdayım arkadaşlar. Hemen şakamı açıyorum çünkü ben bu şakayı çok seviyorum. Size de gösteriyorum hemen arkadaşlar. Adam şimdi su içiyor. Normal bir şeyde su içiyor ama ne yapacak? Bakın bunun bir şey kokuyor mu diye arkadaşın yüzüne fışkırtıyor. Ben bu şakayı daha önceden de çok görmüştüm ama hiçbir zaman abime deneme şansım olmamıştı. Yine uygun zamanı kollayacağım arkadaşlar ve abime deneyeceğim. Ben çok hazırım. Hemen gidelim. Arkadaşlar şimdiki şakam için sadece bir malzemeye ihtiyacım vardı. Onun için sadece su kullanacağım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Abim şu an burada yok. Abimi çağıracağım. Umarım kısa sürede gelir ve kısa sürede şakamı yaparım. Hemen abimi çağırıyorum. Abi.
Ne oldu Yağmur?
Gelsene bir ya. Çabuk gel.
Ne var, ne çağırıyorsun?
Ya gel be, önemli, gel.
Çok sıcak ya, çağırma Yağmur, ne var ya?
Gel. Ha, gel. Gel.
Ne var?
Ya bir şey söyleyeceğim ya.
Ne söyleyeceğim?
Ben bu suyu aldım da. Çok garip kokuyor. Ya içmek istiyorum.
Ne demek garip kokuyor Yağmur, saçmalama, yepyeni su almışsın işte mis gibi, iç.
Eve gitmeye de üşeniyorum. Ama bir şey söyleyeceğim de bir ciddiyim bak. Çok garip bir kokusu var böyle. Bekle bekle, hayır bir saniye.
Bakayım dur, bırak bir dakika ya.
Hayır, tarihi falan geçmemiş. Tarihi yazmıyor ki zaten.
Yazmıyorsa içeceksin Yağmur, niye bunun için mi çağırdın beni?
Ya böyle sirkeli gibi değişik bir kokusu var. Çok susadım ama bir bak sen bir koklasana. Ciddiyim, çok garip kokuyor ya, gel.
Ne garip kokacak Yağmur, git.
Bak bir kokla.
Burnuna mı kaçtı? İyi misin?
Ya Yağmur ne yapıyorsun? Öf ya vallahi yapacağın işten bıktım seni.
Yepyeni bir gün ve yepyeni bir şakayla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün de çok mutluyum ve çok eğlenceliyim. Çünkü neden abime şaka yapıyorum tabii ki de. O yüzden hemen yeni şakamı başlatıyorum arkadaşlar. Evet başladı. Şimdi bir saniye, bir tane sandalyemiz var. Size anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi bunun amacı sandalyeyi elinde böyle arkadaşlar şeyi düşürmeden, kaseyi düşürmeden oturabilecek misin diye test ettiriyorsun karşındaki insana. Tabii ki de sandalyeyi altından çekince üstüne su dökülüp yere yapışıyor. Ben bunu kesinlikle abime denemek için çok sabırsızlanıyorum. O zaman hemen abimin yanına gidelim ve TikTok çekiyoruz diyerekten bu şakayı uygulayalım. Hadi gelin. Arkadaşlar şimdi geldim, düzeneğimi kurdum. Ben burada abimi çağıracağım ve abime şaka yapacağım. Gerçekten çok heyecanlıyım. TikTok videosu çekeceğiz diye çağıracağım. Tabii ki de bunu söylemiştim size de. O zaman hemen çağırıyorum ve şakama başlıyorum. Hazırsın değil mi abi? Bak anlattım sana, bak oturacaksın, tamam mı?
Hazırım biliyorum. Yağmur her zaman yaptığımız şey bir tane TikTok çekeceğiz hadi ya.
Bak ya bu akımı yapmamız gerekiyor. Eğer bunu yapamazsak gerçekten yani bir daha sana TikTok çekmeyeceğim.
Tamam hadi Yağmur hadi akımından şimdi başlayacağım akımına hadi ya.
Söyleyeyim yani. Ha, başlatıyorum, bekle. Tamam dur. Sayacı başlattım, tamam.
Tamam hadi ne yapıyoruz?
Şimdi oturuyorsun böyle, tamam mı?
Ha.
Bununla düzgün oturmaya çalışacaksın.
Otururum ne var ki onda?
Emin misin?
Evet herkes kimse yapamıyor mu bunu?
Çok zor gerçekten. Ben yapamıyorum.
Nasıl yapamıyorsun?
Olmuyor benim.
Ya ver tamam ver.
Gerçekten olmuyor.
Ver. Çok rahat yapacağım ben.
Şimdi sen de çek. Bekle bekle bir dur, bekle.
Tamam.
Bekle, ben söylediğimde başlayacaksın, tamam mı?
Tamam başla. Tamam.
3, 2, 1.
Yağmur. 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 Gel buraya.
Arkadaşlar gerçekten abime şaka yapmaya doyamıyorum ama TikTok'ta daha fazla yapabileceğim şaka kalmadı çünkü abime çok fazla şaka yaptım. Bu yüzden bundan sonra arkadaşlar kendim devam edeceğim. Yani bugün onu öyle bir ıslatacağım ki yani çok sıcak zaten ama bence gerekiyor ıslatmak. Şimdiki planım arkadaşlar su balonlarıyla ıslatmak. O yüzden su balonu hazırlıyorum. Hemen taktım bir tane daha. Açıyorum. Bunu çok dikkatli yapmam gerekiyor. Umarım patlamaz. Tamam tamam yeter yeter bu kadar. Şimdi bunu alacağım. Dikkatlice bağlayacağım arkadaşlar. Bunlar abimin kafasında patladığı zaman o kadar mutlu oluyorum ki gerçekten anlatamam. Şimdi hemen bunu bağlıyorum. Bağladım. Şu şekilde kovamın içine dolduruyorum. Abim şu an sitede bir yerlerde arkadaşlar. Abimi bulacağım ve planımı gerçekleştireceğim. Ben çok hazırım, hemen gidelim. Arkadaşlar balonlarım hazır. Abim şu an orada oturuyor. Telefonunda bir şeye bakıyor. Önemli galiba çünkü çok sinirli şu an. Korkuyorum yanına gitmeye. Gelin hep beraber gidelim. Kamerayı gizleyeceğiz arkadaşlar. Yani kamera ağacın arkasında duracak. O yüzden sizi görmeyecek. Yani gelin hep beraber gidelim. Ne yapıyorsun abi?
Ne yapayım?
Neye bakıyorsun?
Bir şey vardı ona bakıyordum üzerine.
Ben de mandalina topluyordum biraz. Bak kovamda mandalina topluyorum.
Ne mandalinası Yağmur, bu zamanda mandalina mı toplanır?
Ya, benimle ilgilenir misin biraz?
Neyle ilgileneceğim Yağmur? Bak işim var şurada yapma.
Ne işin var?
Ya nasıl ne işim var yavrum?
Söyle ne işin var?
Telefonla işim var abicim hadi ya. Ne yapıyorsun Yağmur?
Telefonla işin mi var? Telefonla işin mi var?
Ne yapıyorsun Yağmur?
Patlamıyor.
Yağmur.
Patlamıyor gel yerde patlıyor. Sakın bana atma, sakın bana atma.
Ya, al, al.
Arkadaşlar kafama balon yememe rağmen devam ediyorum. Ben pes etmem çünkü bu sefer gerçekten daha kötü bir şakayla karşınızdayım. Abim şu an havuz kenarında duruyor arkadaşlar. Ne yapacağımı siz de tahmin edebiliyorsunuz. Bence hemen yanına gidelim. Sessiz olun, gelin çabuk.
Yağmur. Yağmur telefonum var. Yağmur ne yapıyorsun?
Ne yapayım, ne yapayım?
Ya niye atıyorsun sen, manyak mısın? Telefonla konuşurken beni suya atıyorsun.
Bugün şaka günü, hep şaka yapacağım dedim sana.
Tam şu telefonu al.
Ne ver?
Telefonu al.
Tamam, her yeri ıslattın, her yerim ıslandı ya.
Düşüyordu neredeyse. Telefonu al. Telefonu ya bir şey söyleyeceğim ya.
Ne söyleyeceksin?
Bir şey söyleyeceğim.
Hayır!
Ne oldu? İyi mi oldu? Ha?
Hayır, boğma beni! Ne yapıyorsun ya?
İyi oldu. Oh canıma değsin.
Arkadaşlar son şakamda maalesef ben de suya düştüm. Ya Allah aşkına.
Çekiyorum. Tamam aç. Nereye çıkıyorsun?
Allah aşkına çıkma.
Hayır. Çıkmak yasak.
Ya bırakır mısın beni?
Çıkartmıyorum. Hayır çıkartmıyorum.
Üşüdüm, dondum, dondum.
Hayır bu çıkamayacak. Arkadaşlar madem ki video mu çekiyoruz? Bu kadar basit. Artık çıkamıyor buradan.
Ya ne çıkamıyorum?
Hadi bak.
Bırakır mısın?
Hayır nereye? Nereye gidiyor? Nereye? Çıkartmıyorum abi. Çıkartmıyorum. Çıkartmıyorum. Çek. Çek.
Kıyafetlerim çok ağır geliyor. Ya niye böyle şeyler yapıyorsun sen ya?
İyi miymiş ha?
Manyak mısın nesin ya?
İyi miymiş?
Bırak beni ya, gideceğim ben.
Nereye gidiyorsun?
Hayır, çekme, çekme.
Hayır gidemez. Arkadaşlarımıza istersen şey yap.
Bir daha, abime bir daha asla şaka yapmayacağım arkadaşlar.
Kapanış yap.
Bu son şaka videosuydu gerçekten. Üstüme atlama artık. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.